Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Burak oyunda büyük zula kapışmasını arkadaşlar izleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar. Abone olarak kazansanız sevinirim. Şu an Burak oyunda büyük zula kapışması arkadaşlar. Bakalım Zula'da hakikaten iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor arkadaşlar, onu izleyeceğiz. Video başlatıyorum.
Dur oradayım.
Neredesin?
<laughs>
Yavşak. Nerede lan? Burada.
Oo. Aman hepsini tarama tüfek gibi temizledi.
Neredesin lan? Ya şerefsiz!
İşte buradayım.
Hile açmış da gelmiş ya.
İşte buradayım. İşte buradayım.
Yürü git ya.
Merhaba arkadaşlar, Burak Zula'danın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Zula'da sevgili dostum Buğra ile birlikte inanılmaz bir maç yapacağız. İnanılmaz bir kapışma yapacağız. Buğra kankam nasılsın?
İyiyim kankam, sen nasılsın?
Seni gördüm çok daha iyi oldum kardeşim.
Adam!
Seni ringe davet ediyorum Buğra.
Ya, hangi ringe?
Seni kardeşim klavye ringine davet ediyorum.
Klavye ringe. <laughs> Klavye.
Seninle boks maçı yapmayacağım. Seninle Zula maçı yapacağım kardeşim. Hem de ölüm maçı.
Gel boksta alayım seni kanka.
Evet arkadaşlar, Buğra ile beraber düşündük taşındık ve dedik ki biz birbirimize vurmaya kıyamayız.
<laughs> Kendi düştü.
Çünkü birbirimizi çok seviyoruz.
İkimiz bir.
Fidanın
Hayır, ikimiz bir. Güller açan dalı değil miyiz?
neyin ama fidanın.
Fidanı değil mi kardeşim?
Aynen kardeşim. O zaman seni silahlarla vurmak istiyorum. Senin burnuna değil, senin oyundaki burnuna vurmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar Buğra'ya bakın.
Adam!
O kadar küçümsüyorum ki silahımı bile default yaptım.
Ya kesme.
Görüyorsunuz. Oh.
Ha, ne oldu?
<laughs> Ama bakın aldığım silaha bakın.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aldığım silaha bakın. Aldığım silaha bakın.
Ne oldu?
Görüyorsunuz.
Ya alsaydı, yürü git lan.
Kardeşim bunu sen istedin.
Kes.
Bunu sen istedin biraderim.
Oo.
Bunu sen istedin. 15 dakika boyunca seni döveceğim bu oyunda. Bu kadar net konuşuyorum sana bak. Bu kadar net.
Fazla gaza gelme, tamam mı? Beni getirme oraya.
<laughs>
Tamam mı?
Gelsene, çıksana ortaya. Çıksana, boks yapalım seninle, çık. Aha kaçırdık.
Hadi. Neredesin lan? Ha? Buradan vuruyorsun ha?
İyi oynuyor.
Buradan vuruyorsun.
Dur oradayım.
Neredesin?
Oo.
<laughs> Kanka ben senelerin keskin nişancısıyım.
Yavşak.
Yaklaşık 6 sene kardeşim Hawkeye'dan görev aldım bu konuda. Görev aldım bak direkt. Eğitim değil, görev aldım, değil mi?
Ne görev aldın kardeşim benim? Nasıl arkacılık yapılır, nasıl yandan vurulur görev mi?
Kankam ben
Ha?
şimdi ben yandan vururum, arkadan vururum. Sen istedikten sonra her yerden <laughs> vururum. Sorun yok. <laughs>
Ben de senin o küçük beynini patlatmaya hazırım. Neredesin?
Asıl sen neredesin? Ay ay.
Geber! Ne oldu?
Bu Buğra'nın şekli gördünüz mü arkadaşlar?
Ha?
Yani hiç beklemediğim bir anda.
Ha?
15 dakikanın sonunda <laughs> kardeşim senin şehvetin kanka.
Benim şeklim, benim tarzım. Tamam mı? Benim... <laughs>
Demek M4 alıyor.
Gel buraya.
Kardeşim neyle kapışacağımıza bir karar ver artık.
De, abicim bana demedi şuna sırf kapışacağız diye, tamam mı? Beni şimdi sinir etme. Beni getirttirme oraya.
Allah! Oğlum beynimin içine bomba patladı lan.
Beni oraya yanına getirtme.
Oo.
Sonra ne olur?
Kardeşim gel evimde kal.
Benim şeklim...
Gel evimde kal kardeşim. Buradan çok net söylüyorum. Benim evim senin evin biliyorsun Buğra'cığım.
Adamsın kardeşim
Yolculuğum başlamadan tahmini
Reklam tuttu. Reklam koyması pek sevmemiştim.
ya. Senin banka hesabın benim banka hesabım değil mi?
Ha al al.
<laughs>
<laughs> Banka hesabıymış. Ben burada efendi gibi maçımı yapıyorum. Arkadaşlar bu arada Zula'da inanılmaz bir lig var. Fenerbahçe, Galatasaray falan var. Acayip takımlar var. Desteleri bile gelmiş. Haberiniz olsun.
Burak.
Nereden geliyor?
Burak.
Evet. Abi. <laughs>
La oyundan düştü sandım rahatsız ya.
Kanka çok odaklandım ama <laughs> bulamadım seni orada birden.
Burak.
Şuradasın biliyorum.
Nerede lan? Burada mı? Ya hadi be.
İşte bu. İşte bu. Bunun adı The John Wick Burak kardeşim. Senelerimi verdim bu işe.
Kardeşim sen çok gaza gelme.
Gaz gaz.
Oo.
Ya.
Ama Burak oyunda çok iyi oynuyor bu sırada. İyiyse.
Kardeşim benim.
Ah.
Enes Batur da iyi oynuyordu. Bu da iyi oynuyor.
Neredesin Burak'a?
Woo! Ya.
Birader benim üstüme, benim üstüme birader. Gelmeyeceksin öyle elinde bıçakla.
Bir daha silahımı alma, beni sinir etme, tamam mı?
Alırım silahını Mikey. Oo kör oldum, kör oldum.
Kendi silahı yok. Şimdi beni sinir etme.
Arkadaşlar beni kör ettikten sonra ama durum 7-5 Buğra'cığım, görüyorsun.
Tamam mı?
Görüyorsun boks maçını şu an ben kazanıyorum ya. Neredesin lan sen? Lan!
<laughs> Hayır ya. Şerefsiz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada görüyorsunuz hiç sonu belli olan bir şey değil. Tamamen oyunda bilek hilesi var bende. Abi ama olmaz abi.
Al.
Ama olmaz.
Tamam mı?
Ben vurdum. Kaç canım var lan orada? Doğru söyle.
51, 49 vurdu.
Kardeşim bak suratıma suratıma bomba at.
Ya artık kapat.
Mama.
Tamam mı? Kapat.
Kankam bunun adı Bal Hake.
Yavşak ilk olmasa.
Ya shake. Hake.
Çık hadi, çık hadi. Çık hadi.
İki kişi.
Oo.
Kelle avcısı.
Oğlum duvarın canı olsa gitmişti lan.
Kelebek bıçağım var bebeğim.
Ana 2 puan yaptım vallahi. İyi oynuyor ya.
Bak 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 bak.
Bu eskiden böyle miydi yoksa çok mu iyi oynuyordu eskiden?
Atma şu flaşı artık. Chico'ya bak, bombacı Chico'ya. Nereden geliyor? Buradan geliyor.
5 yapmış. Oo.
Ah!
20 puan yapmış.
Buradan bu maçı çevirmek.
O benim matematiğime göre ben öndeyim.
Oğlum bana dönüşü çok tatlıydı lan. <laughs> Hadi geçmiş olsun sana.
Tamam neyse ben buradan bütün Zula severlere sesleniyorum. Bunun gibi hileleri oyunda barındırmayın.
Ha.
Barındırtmayın.
Aha, aha.
Buna lütfen reportlayın. Buradan.
Arkadaşlar çok fazla like atarsanız, çok yorum atarsanız bir de rövanş maçı yaparız. Onu da yine Buğra'yla.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. İşte gördüğünüz arkadaşlar. Vallahi Zula'da iyi oynuyor biraz ama arkadaşlar. Hile kullanmadıysa farklı ama. Oyunda hile kullandı mı bilmiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.